Şeyh Edebali'nin evladına nasihatleri dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyor ki evladım sırrın var ise sakın ha sırrını kimseye söyleme. Bu zamanda, bu devirde maalesef ama maalesef kimsenin ağzında bakla ıslanmıyor. Zaten söz meşhur zaten. Kurtlar Vadisi'nde patladı diyor. İki kişinin bildiği sır değil. Hakikaten öyle bak. Gerçekten öyle. Atasözümüz var. Söyleme sırrını dostuna. Dostunun da dostu vardır. Söyler dostuna. Ne demek? Ya sen dersin ki ya ben bizim Ahmet Efendi var. Çok sağlam adam ya. Harbiden adam. Kimseye bir şey söylemez. Ahmet de der ki ya benim Mehmet diye bir arkadaş var. Lan sağlam adam kimseye bir şey söylemez, ona söyleyeyim. O da der ki lan der, benim de Rüstem diye bir arkadaş var. Bir bakarsın aa bütün memleket duymuş senin sırrını. Bu var bu memlekette. Herkesin bir dostu var. İki kişinin bildiği hakikaten sır değil yani. Kalsın içinde. Ama bugün millet herkes her şeyi söylüyor. Millet artık sosyal medyada her şeyi paylaşıyor. O nasıl yaptı, bu nasıl yaptı, o nasıl etti. Söyleme sırrını dostuna. Niye? Bak Twitter'a giriyorsun, herkes birbirini ifşalıyor. Kimse yemiyor, içmiyor, birbirini ifşalıyor. Ben dedim ya sohbetlere gelmeden önce Twitter'a girer bakarım. Abi bakıyorum la bir baktım bugün. Acun, Aziz, Mourinho. Dedim ne var bunda acaba dedim. Cinayet falan var dedim. Herkes... Bir baktım Aziz Yıldırım Acun'a sallıyor. Acun Aziz Yıldırım'a sallıyor. Aziz Yıldırım Ali Koç'a sallıyor. Ali Koç ona sallıyor. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför... Lan ne oluyor? Bak işte. Bak niye konuşuyorum? Bana ne bunlardan? Bir daha söylüyorum. Ama insanların, Müslümanların gündemi bu. Bak. Memlekette kaç milyon Fenerbahçeli var misal. Hepsi bunu konuşuyor. Galatasaraylılara bakıyorsun, dalga geçmek için konuşuyorlar. Beşiktaşlar ayrı konuşuyor. Gazze umurlarında mı? Yok. Doğu Türkistan? Yok. Derdimiz ne? Mourinho geldi baba, şampiyonuz. O da diyor ki Okan varken size ne oluyor? Hayırdır oğlum? Ben bunu konuşuyor. Hoca hoca diyor sen niye, niye spor konuşuyorsun? Ben spor mu konuşuyorum şu anda? Bak. Bu, bu, bir zaman hepsi bunlar dost değil miydi arkadaşlar? Hepsi bunlar böyle değil miydi? Ne oldu? Aziz Yıldırım diyor ki Acun diyor şey Atlancı diyor. FETÖ'cü diyor. Bak şimdi. O da ona diyor ki o diyor FETÖ'cü. Neredeyse Mourinho da FETÖ'cü çıkacak şimdi. Bak abartmıyorum. Mourinho da FETÖ'cü çıkarsa şaşmayın kardeşim. Niye söylüyoruz? Niye konuşuyoruz bu işleri? Hiç derdimiz kalmadı değil mi? Ümmeti Muhammed perişan, Doğu Türkistan perişan, Keşmir, Arakan, Gazze, Filistin, Türkiye de perişan. Memlekette hani Rabbime şükür olsun hani iç savaş şey yok ama içeriden savaş var. Neyle? Nefise, şeytanla, ateistlerle, deistlerle savaş var. Ve kaybettik savaşı.
Bak vallahi de billahi de savaş istediğim için Allah uzak eylesin. Amin. Bak normal bir savaşa girsek paramparça ederiz bütün dünyayı. Ama nefsimizle şeytan olan savaşı kaybettik arkadaşlar. Yalansa yalan deyin. Sokakların rezilliği, kızlar, erkekler, karılar, kocalar rezillik içinde. Derdimiz ne abi? O Atlancı çıktı, o FETÖ'cü çıktı, o bilmem neci çıktı. İşte ona böyle yaptılar, buna böyle. Ya ne oluyor arkadaşım ya? Bak bir daha söyleyeyim. Kimseye sırrınızı vermeyin arkadaşlar. Biz burada nasihat dersi yapıyoruz ha. Ben bir daha konuşuyorum. Ben futbol konuşmuyorum. Sen bugün sırrın var diye birine söylersin. O sırrını verdiğin adam gider ya, ya bizim Allah Allah ya bana bir şey söyledi ama ya söylesem mi söylemesem ya kardeşim söyle, ben senin arkadaşın değil miyim ya? Ya söyleme dedi ya kardeşim benden sır çıkmaz der. Bir bakarsın aa Twitter'da T T. E öyle. E bakıyorsun kardeşim Aziz Yıldırım'da Acun'un boy boy fotoğrafları var yan yana kankiler. Şimdi ne oldu? Aziz Yıldırım Acun'a gerizekalı diyor canlı yayında. E ne oldu şimdi abi? O da ona diyor sen nasıl adamsın? Öbür, öbür birbirlerine artık küfretmeye başladılar. Gördünüz mü arkadaşlar? Ayıptır ya. Okan Fenerbahçelere anavra sövüyor. Okan anavra sövüyor. Yaptığı büyük terbiyesizliktir. Peşine bütün Fenerbahçeler Galatasaray'ın anasını avradını sövüyor. Nasıl olacak bu iş? Ben şimdi futbol mu konuşuyorum? Hayır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu sahabilere. Sakın ha kendi annenize küfür etmeyin. Sahabeler dedi ki ya Resulallah niye kendi annemize küfür edelim? Sizden biriniz başka birinin annesine küfrederse o kendi annesine küfretmiş gibidir. Hadi bakalım. Ama adamın umurunda değil ki. Fener'in şöyle, Galatasaray'ın böyle, Trabzon'un böyle, Beşiktaş'ın şöyle, hepsine dümdüz ana avrat, soy sop, millet elli beş bin kişi bir adama sövüyorlar ya. Yazıktır ya. Vallahi yazıktır ya. İnsanın zoruna gitmez mi ya? Düşünsene abi futbolcu oluyorsun, bilmem ne, emek ediyorsun, bir şey oluyor. Gayet de düzgün de olabilirsin. Ben bunu bu memlekette yapıyorlar ya. Bak düzgün bir futbolcu olabilirsin ama sen adam seni sevse de takımına gol atınca anana avradına sövüyor ya. Ve elli beş bin kişi sövüyor. Ne yapacaksın arkadaş? Düşünsene ya. Bugüne kadar belki de ömründe hiç küfür duymamış adam ya da bir kimsenin anasına sövmemiş adam bir maç yüzünden statta elli beş bin arkası da var onun tabi. Tabi canlı yayında izleyenler, sosyal medyada izleyenler hariç milyonlar adamın anasını avradına sövüyor. Niye? Gol attı diye. Muhabbetlere bak. Düştüğümüz hallere bak, seviyeye bak. Ha, sosyal medyada anamıza avradımıza söyle. İnsanın zoruna gidiyor kardeşim. Tanımadığın etmediğin adam. E bize söven yine gavur. Dinsiz kitapsız ateist. Ya da bidat ehli sövüyor bize. Ama burada söven adam namaz abdesti adam da. Ha, Trabzon maçında görmediniz mi? Bir tane sarıklı sakallı Trabzon tribünleri gördünüz mü arkadaşlar? Herif tam kisvele ne şey gitmiş. Allah affetsin bir şey demem adama şimdi. Ne diyeyim yani, adam fanatiktir ama vazgeçememiştir yani. Allah'tan onu bana benzetmediler ha. Vallahi ben şaşırdım biliyor musun?
Hakikaten dedim Allah'tan dedim Hüseyin demediler yani. Biliyorsunuz nerede bir adam çıksa aha Hüseyin değil mi diyorlar. O AK Parti seçimi kazandı Güngören'de otobüsün üstünde bir tane adam dans etti, gördünüz değil mi? Otobüs. Ulana haber yaptılar beni. Aha Hüseyin Çevik dans ediyor. Lan ne oluyor oğlum? Evdeyim ben, oturuyorum. Hakikaten öyle ya. Birisi de şeye benzetir, o elinde şeyle gezen var ya, tereyağla gezen. Var ya Erzurum bir tane biliyorsunuz. Ona benzetiyor. Sen diyor o değil misin? Lan manyak mısın sen? Ne ben oyum? Her tuttuğuna benzetiyorlar. Oğlum manyak mısınız siz? Ha bizi bizim dernek başkanına da benzetiyorlar. Lan dedim ne alaka bu adamla ben? <laughs> Siz diyor kardeş misiniz diyor. Tövbe estağfurullah. Herkes o diyor onun kardeşi. O diyor bunun amcasının oğlu musun? Lan nereden <laughs> nereye geldik? Arkadaşlar sırrın varsa kimseye söyleme. Ben sana söylüyorum kardeşim. Sen de kalsın. Hakikaten sende kalsın. Ama ya şimdi söylemesem çatlarım. Bazen hakikaten de insanın kıvama geliyor biliyor musun? Ha nasıl olur mesela? Onu da nasıl yapacağız? Ya söylemesem çatlayacağım kıvamı oluyor. Bizde de oluyor. Hani bir şey oluyor ya anlatamıyorsun içten. Hani vücudun bunu hazmedemeyecek pozisyondaysa ne yapacaksın biliyor musun arkadaşım? Duvara anlat. Evet. Kendi kendine konuş. Bak birini anlat demedim ha. Git ağacı anlat, duvara anlat, havayı anlat. Hakikaten öyle. Çünkü o içinde kalmasın. Konuş bir yere. Kendi kendine konuşana deli olur. Desinler bırak kardeşim. Ben bu sırrı birini anlatıp ifşa olmaktansa bırak deli desinler ya. Allah Allah. Evladım diyor, sırrın var ise sakın kimseye söyleme. Herkesin bir sırrı vardır ama Allah Celle Celaluhu bu sırrı saklayanlardan eylesin. Amin. Amin. Ha şu var. Mesela adamın e, gizli bir şeyini gördün. Ama adam birilerine zarar verecek bak. Burayı iyi anlayın ha. Adam o sır sebebiyle birilerine zarar verecek. O zaman bu sırrı açığa çıkacaksın. Baktın işin ucunda birilerinin canı yanacak. Anladınız mı burayı? Gizemli. Aa, bak kimse söyleme bak bu iş. Şimdi düşüneceksin mesela ya bana bunu söyleme dedi ama kardeşim bu işin ucunda sıkıntı var. Birinin başı belaya girecek, biri sıkıntıya düşecek. Aman abi. Yetkililere söyle ya da iş bitirecek birine söyle. Konuyu kapattır. Rabbim Celle Celaluhu bizi onlardan eylemesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.